Niye hemen başlattım diğer videoyu? Çünkü <gasps> hemen yapmak istiyorum. Kanka biraz kasabilir misin ya? Ben hiç scroll'um da kazamıyorum. Üşümem lazım. Üşümeyi bilmiyorum. Ben niye üşümüyorum? Heh, üşüyorum. Ah.
Wow. Wow. Bu arada şu evin için adam gibi nasıl aydınlatacağız ya? Oha bir dakika, glowstone mu koysak gibi yerlere?
Hmm.
Ne?
Hayır. Kaç tane oldu cobblestone? Bana versen cobblestone'larını.
Yani oldu. Evet, elimdeki şey dünyanın en hızlı cobblestone kazıcısı olduğu için. Çatır çatır cobblestone kazıyorum, öyle böyle değil yani.
Okey, okey, okey. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunun içinde gold var. Gold'u buraya akıtıyoruz kanka.
Oğlum niye gold yapıyorsun?
Dur hayır hayır bak. Heh, şimdi işte bu.
Ha tamam, kalıbı gold yapıyorsun, tamam.
Tamam. Şimdi ise yep, chestlerden birinde obsidian olması gerekiyor.
Ha o yüzden gold isteyip duruyordun sen. Öyle desene. Benim yanımda iki tane var ha.
Tamam, obsidian'ı ver.
Bir tane de chestlerde var bu arada.
Keşke alabilsem. Onu da abi şunun içine koyduk mu?
Senin içinde eriteceksin herhalde.
Yep, eriyor. Şimdi o erimeden şunu da döküverelim, goldları çıkartalım içinden. Neyse artık eşyaları bunun içinden yapabiliriz güzel şeyler. Hatta şimdiden abi güzel bir pickaxe yapmaya yap yapalım. Neden yapalım sence pickaxe'imizi?
Abi ka- kazmak için işte tool'ları yani böyle taşlar falan kazmak için.
Iron ore'dan mı yapalım?
Ha. <laughs> Abi neden yapalım deyince niye yapalım soruyorsun sen.
Evet anladım. Değil mi? Ben de <laughs> neyse devam ettirmeyeceğim.
Ne var?
Allah Allah. Okay, şimdi şöyle yapalım.
Acaba ben bunları toplu koyduğum zaman hepsi birden toplu mu şey oluyor ki?
Bilmiyorum.
Eğer öyle oluyorsa süper olur. Bu arada abi mal gibi binding tool'u yanlış yapmışım.
Çünkü öylesi. <gasps> Tamam, şimdi obsidian'i buraya akıtıyoruz. Tarararam. Tarararam oluyor.
Bir de yarısı oldu.
Wood.
Sen de obsidian mi yakacağız?
Nasıl dolmadı mı?
Bak amount'a bak. Amount'a bak. Hayır bak yarısı.
Oo, daha lazım.
Aynen.
Üzüldüm.
Koydum. İki obsidian daha koydum. Dört tane. Demek ki yarı yarıya kar ettiriyor. O zaman binding tool'u da buradan yapalım.
Olabilir. Şimdi kanka. Abi senden istediğim azıcık bir odun kırabilir misin abi lütfen? Ben heat stroke olmasa her şeyi kendim yapacağım da kafayı yiyeceğim sonra.
Tamam ben odun kıralım bekle.
Çünkü chest yapmak istiyorum ve chest yapmak için. Azıcık bir donacağım lan ben dışarıda.
Tool binding kas. Tough binding kas. Bana tough lazım herhalde. Lanet olasıca görev her şeyin en zorunu istemiş. Obsidian tough binding. Aynen öyle, tough lazım. Bunlardan hangisi tough binding bakalım. Herhalde. Hayır, bu tool binding. Allah'ın belası. Tough binding burada. Abi golden apple mı yapacağım? Aha.
Hayır, niye de?
Niye apple koydum buraya?
Ben koymadım. Yanlışlıkla koymuşumdur.
Bir dakika şu şeyi bir yapayım. Şu baltayı bir yapayım. Yeter artık.
Ay sen heat stroke'uma sokayım ya abi, insanlar çok ısındığı için sinirlenir. Yani üşüdüğü için başka videolarda, bense tam tersi.
Çok sıcakkanlı insanlarız.
Aynen.
Bastım akmadı bu arada. Aha.
Hı.
Niye akmıyor bu obsidian? Ha, obsidian aşağı almayı unutmuşum.
İşte
Yep. Hell yeah. Hell yeah bitches. Obsidian bro. Koyacağız. Bunun üzerine gold dökeceğiz. Zaten gold var içinde. Abi gold'u buradan dökmüyor muyuz önce?
büyük bir ihtimalle evet.
Niye dökülmüyor gold?
Sen öğrene dur ne olduğunu orada. Ben de evet. Okey. Golden Lasso.
Acaba gold mu yetmiyor ki? Taktik. Bu arada fuel'ı azalmış.
Kanka bu arada domuz mu?
Hatta bitmek üzere.
Hı. Domuz nasıl yetiştiriliyor bu ya? Neyle yetiştiriliyor domuz?
Havuçla.
Okey. Domuz, artık domuz eti yiyebiliriz.
Havuç. Wow. Wow.
Ah. Her zamanki gibi kulağımı sikme keyif.
Evet, tam da seveceğim işten. Evin içinde mob spawnlamışlar.
Eh, ben spamlamadım oyunu. Görelim kendi şeyi. Hah, koş yavrum, koş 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 koş. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Şunu buraya koyalım. Şunu da buraya koyalım. Hmm, sen yapabilir miyim?
Oğlum oha Taha aşırı lag var, öyle böyle değil.
Abi şu anda bilmiyorum ben niye lag var. Niye lag var? Sende lag var bu sefer kanka.
Benden dolayıdır muhtemelen.
Aynen aynen, sende sende sende.
Bak ya yine yanlış yapmış. Bir şey demiyorum.
Neyi?
Yok bir şey.
<laughs>
Al işte ya.
Bu ne lan?
Ne? Ha.
Oğlum. <laughs> Zombiler neyin egzersizini yapıyor? Şey, e, don donguzlar.
Zombi. Hmm.
Bu arada şu pattern niye olmuyor ta?
Ya git azıcık. Abi çünkü sana daha yeni öğrettim ama tiklemedin işte her zamanki gibi. Çok hoş. Ko- sen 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 cobblestone kazmaya devam et abi.
Neyi yanlış yaptım oğlum?
Ben de o sırada bir şey deneyeceğim.
Oğlum şu görevi yapmak istiyorum yeter.
Abi işte cobblestone kaz gerizekalı. Allah Allah.
Cobblestone ne işime yarayacak?
Götüne sokmak için kankacığım.
Sıcaklığı mı yetmiyor? Bak terbiyesiz.
Çünkü lazım abi. Sen cobblestone kaz. Taha'ya inan, güven.
Zaten birazdan elimdeki kazma kırılacak son kazmamız.
No, üzgün. Acaba bu pickaxe ne kadar iyi ki? Çekil be. Çüş, çok yakına düştü.
Bu arada abi e, pickaxe'lerin illa hepsini aynı, atıyorum hepsini şeyden yapmak, gold'dan yapmak zorundasın veya iron yapmak zorundasın diye bir şey yok, biliyorsun değil mi?
Yes.
Böyle gövdesini paper falan yapabiliyorsun.
I know it. O paper yapabildiğini bilmiyordum. Mining level redstone. Nice. Hala obsidian'ı hala kazanmıyorum.
Mining level redstone. Gel. Ben birazcık yemek yapacağım.
Hmm. Şimdi abi şunu bir cobblestone'ları bana ver. Bir de hangi şeyi yapacaksan sana bir tekrar öğreteceğim şunu.
Oğlum doğru düzgün yapamadım.
Gel ver.
Az, oğlum niye bu kadar cobblestone yapamıyorum?
Ne yapacaksın? Bir de sen ne yapacaksın?
Ee, şu büyük tough binding. Bu binding değil ama tough binding, dikkat et.
<clears throat> Tamam onu da bana ver. Neredeyse.
Bekle şurada yan, yanmayan şey patates herhalde. Tough binding mi?
Hı hı.
Al şunu.
Tamam. Abi şunu bir gel öğreteyim şimdi şunu bak.
Abi bir dakika, sadece şunlar için ayrı bir chest yapacağım abi, bekle. Binding lanet olası şeyleri.
İşte abi onun için kendi özel bir chest'i olması lazım ama ismini hatırlamıyorum. Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Nasıl özel bir chest?
Tinker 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 tinker. Pattern chest olması lazım hatta isminin.
Direkt chest at, şuna bak.
Ya da vazgeçtim.
Aynen. Pattern chest kanka. Pattern chest. Ama sen bunu öğrenmeyeceksin ne de olsa ben kendim yapıyorum ya.
Bekle oğlum bekle. Abi chest'le blank pattern'ı birleştiriyorum. Tamam işte yine chest istiyor. Ayrıyeten fazladan bir tane chest olması lazım. Bu arada ben orada neyi eksik veya yanlış yaptım?
Okey, şimdi ne yapacaksan yap artık. Hazırladım sana.
Abi niye az önce olmadı onu soruyorum.
Abi çünkü zor ya anlatması, videoyu izleyince anlarsın. <laughs> Ki bu ooo kanka şimdi e, bir dahaki göstereceğim şeyde gösteririm.
Anlatıver oğlum yavşak.
Ayrıca hani bu video acaba kaç bölüm sonra olacak çok merak ediyorum. Bu nasıl ya? Floral Fertilizer.
Pattern chest'i nereye koyacağım abi?
Şeyin yanına koy. Dur.
Hangisi?
Şunun yanına koy.
Tamam ki.
Tam buraya bütün paternleri oraya taşı.
Şu altınları
Altın ne altın? Of.
blank pattern'ı koyamıyorum bu arada.
Nasıl yani?
Bayağı blank pattern koyulmuyor.
Abi sen bu arada şunda ne yapacaksın? Obsidian mı?
Evet.
Oha. Yani bir sürü stone'a ihtiyacımız var.
Onun obsidian'la alakası var. Abi muhtemelen o yetmeyecek ya. Obsidian yetmeyecek aynen.
İşte lazım.
Ee, bu arada lava bitmeye başladı. Şu lavayı şuradan mı doldurayım? Sen lava üretmek için mi cobble stick veriyorsun?
Evet. Hatta sen var ya her yapışında abi. Bucket falan sendedir büyük ihtimalle. Şuraya ikide bir koy yani. Cobblestone. Hatta şu sağdakine koysak ne olur? Evet koyamıyoruz çünkü içinde şey vardır. Bunu da kırayım. Lütfen yanma.
Aynen direkt için.
Tamam onu geri koy bunun üstüne. Şeyin yanına koy. Sakın saçma sapan koyma. Şeyin lavın üstüne koymak zorundasın. Ha. Tamam. Tamam. Her ikisinden yapılıyor artık. Çok aşağı. Onun olayını anladın mı abi sen?
Hangisini? Ya anladım, şu anda hepsini anladım ya.
Onun olayını işte. Abi! Ya bunları niye buraya koyduk ya?
Ne oldu? Domuz, domuzlar çıktı mı?
Üf, domuz kendi kendini öldürmüş amına.
Domuz kendi kendini nasıl öldürmüş amına?
Abi çünkü ben sana şunları koyma dedim işte.
Aa. <laughs> Amına kodum psikopat domuz. Bir dakika görevden alacağım. Görevden geldi değil mi bu?
Evet de pink oldu abi. Ben pink olanı aldım. Sen white olanı alacaktın. Şimdi sen de pink olanı almak zorundasın. White Derps'ten ne geliyor bilmiyorum.
Kim alayım?
Hı?
White Derps alayım mı?
Bilmem, White Derps'in içinde
Sen aldığında iki tane geldi.
abi ya pink ya da white'ı alacaksın abi. Pink'ten domuz geliyor.
Ha, White, o zaman White Derps'ten de coin gelecektir tahminimce. En iyisi domuz alalım.
Yani
Açtığımız gibi hallediyorum garanti. Ne oldu, geldi mi?
ne? Benim bona ihtiyacım var bu arada. Şunları hiç hepsini alıyorum ben, hiç uğraşamayacağım.
Abi niye claim reward diyemiyorum?
Seçmedin bir tanesini belki.
Seçtim seçtim Pink One diyor. Abi Pink Derps seçemiyorum sanırım. White Derps'ı da alamıyorum. Allah Allah, görevi yaptım. Acaba bu defa mı anlamadı ki? Ha, ben önce Dungeons görevini yapmamışım.
Oha.
Hayır, yap, yaptım. Bir dakika ben. Abi unclaimed duruyor ama claim deyince de gelmiyor. Res atayım sonra da. Eğer öyle değilse mantıklı bir açıklama <laughs> aramaya başlasan iyi dersin abi. Dungeons görevini veremiyorum.
Bir dakika, Dungeons görevi hangi devre? Ha.
Aynen. Olmuyor.
Ne olmuyor abi tam olarak?
Parti falan mı bozuldu ki? Dungeons görevinde claim reward diyemiyorum.
Niye peki?
Bilmiyorum. Yani sağdakiler yüzde yüz yazıyor.
Ha şey, yerin dolu olabilir eğer hani yerin yoksa.
Ha, alright, alright.
Of, abi bir an sıçmaya başlıyordum.
Yani doğal olarak.
<laughs>
Tamam, Dungeons'ı verdim. Şimdi White Derps mı alayım, Pink Derps mı?
Sen bilirsin ya. Okey, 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 okey. Güzel, güzel.
White Derps aldım.
Güzel. Tamam. On...
Ha, nereye geldi White Derps?
<clears throat> Tamam, onlara dokunma hani şeydedir büyük ihtimalle o. Buna ne yapılıyor? Wow. Onigiri.
Abi bir şey soracağım. Bana mob gelmedi veya mob nasıl geliyor? Ultimate Pet mi?
Tamam, ben ben ayarlayacağım kanka.
Ya mal gibi şunları buraya niye spamlıyorsun? Farma farmlasana.
Neleri?
Domuzları.
Abi gerekli çünkü burada hani koşuyor, benim şeyimi yapıyor ya bu. Bak.
Ne yapıyor bu şu anda?
Güzel bir şey yapıyor. Bitince görürsün yani.
Gel bana şunu nasıl yapıldığını anlat da.
Tamam abi dur. Bak şimdi gel gel bak Nihat. Şunu tekrar gösteriyorum.
Heh.
Şuraya bak. Alıyorsun bunu. Bunu buraya koyuyorsun. Oluyor, tamam mı? Şimdi yukarı çıkıp bir kontrol ediyorsun.
Bir dakika dur. Ultimate Pet'im.
Dur. Hayır, ultimate değil diğeri.
Ha, White Derps. Tamam, White Derps. White Derps'ı mı koyayım buraya?
Evet abi koy.
Bir dakika onu ee,
Tamam ben aldım. Sen koy White Derps'ü.
White Dog'u sen al, nereye koyulacağını bir göster.
Abi bak şuna koyacaksın. Sol tarafa.
Button, Batın arkasındaki şey mi?
Evet. Sonra bir, te bir kere tıklıyorsun button'a.
Tamam.
Dada. Evet, White Derps Sheep değilmiş.
Amına koyayım ya. Öldürmek istiyorum.
Öldürmeye kalsınlar aşağıda. Bunları bo...
Eti yenir mi ki?
Üf, et çıkacağını sanmıyorum içinden kanka. Aa, White Derps'ün o çıkması kötü oldu.
Of. Peki şu şey koşma muhabbeti nasıl yapılacak?
Ne?
Koşma şeyi yapmayacağım ben.
Hmm, Oo bir dakika, Blacksmith's Anvil şu değil mi? Oo çok hoş. Koşma şeysinin ne olduğunu bilmiyorum Nihat.
Oğlum sen yaptın ya, şuraya domuz koşuyor.
Ha, koy benim gibi abi. Ta aynı benim gibi koy.
Ters oldu biraz.
Ne oluyor lan?
Wow. Ne bileyim, Robit koydum direkt damage yedim.
Kanka.
Ne oldu?
Kötü şeyler oluyor burada. E, wolf'lar pig'i avlamak istiyor tabi. Ne olsun.
Abi peki e, bu touchpad ne?
Ne?
Touchpad ne? Nereye koyacağım veya?
Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü ismini duyamıyorum. Ha onu <laughs> keşke. Dur.
<laughs>
Bu arada olmuyor kanka seninki. Niye? Çünkü pigimiz yok maalesef. Okey şimdi... Al işte beynim dondu ya. Ne güzel gidiyordu her şey. Ne oluyor oğlum arkada? Çatır çutur ses geliyor.
Bilmiyorum. Oğlum elevator beni niye yukarı çıkarmıyor?
Hello rabbit. Mm-mm.
Wow, lag is real.
Well, benim yüzümden. Ya benim, evet. Şimdi düzelmiş olması lazım.
Bu arada X P seller esprisi ne abi?
Ne?
Tellerin esprisi ne?
Hiç fikrim yok. Ayrıca şu kanka artık o hani oyunda salak salak şeyler yap, yapmayacağ, yapacağımız şey devam edebilir miyiz ama progress?
Bu arada şu anda videoda mıyız?
Evet.
Wow. Zamanlayıcı başlatmayı unutmuşum. Tekrar Veya sen başlattığını söylemeyi unutmuşsun.
Nice.
O zaman videoyu da burada bitirelim.
Hmm, o da olabilir. Cidden mi? Niye?
Video süresi olmuştur.
Bence daha yeni çekmeye başladık ondan dolayı.
<laughs> Abi şey koymuş üzerine. Flower koymuş. Tamam o zaman ben iki dakika A F K'yim geliyorum, tamam.
Peki. Evet beyler, Nihat'ın saçma sapan yaptığı işler yüzünden her şeyimiz yavaşladı. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Daha çok çalışacağız. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım abi? Beynim fail'liyor abi. Ne yapabilirim yani ya? Ha, şunu arıyordum. Hmm. Ama büyük ihtimal Nihat'ta. Anladım Nihat seni. Her şeye sıçtın ya. <laughs> Şimdi Botania modu olacak büyük bir ihtimalle. Botania modunda şunları öğreneceğim. Nasıl yapıldıklarını bilmiyorum. Şimdi böyle devam ediyorum. O zaman Crucible yapacağım. Okey. Crucible nasıl yapılıyor? Cru, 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 Crucible. Hmm, brick istiyorsun. Okey canım. Bak. Hmm. Hmm. Çok sıcak be içerisi. Keşke azıcık soğuk olsa. Acaba tavan delsem soğur mu ki ya? Mantıklı bir şey bence. Direkt şöyle tepeme. Dele. Oo, ben buradan tırmandım. Ya, yemedi. Fuck. Üstümüzde bir tane mob var galiba. Yok. <laughs> Ya sikeyim. Hmm. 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 Püf, yavaşlığa bak. İyi de aa bir dakika. Bronz. Bronz nasıl yapılıyor? Şunu bir ezberleyeyim de. Okey. Bronz. Good. İyi, oh oh. Casting table'da yapılıyor, sorun yok. De nelerle işte. Hmm. Molten Copper'la Molten Tin'le bronz. Okey. Okey, okey. Nice, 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 nice. I got it man, I got it. Yakında öleceğim beyler bu arada, çaktırmayın.
Yes. <clears throat> Hadi daha ölmeden Crucible'ımızı da yapalım. Güzel. Neyse ben öleyim de. Input mode. Hı hı.
I come back.
Okay man. Öleceğim.
Bak.
Uf. Oh, daha dünyanın tepesini gördüm de çok interestingti. Hadi. Ciu.
Of abi ya, yanlış yaptım.
Bu ne lan? Bu ne lan? Summoner mı? Ne? No. Fuck you. Tekrar öleceğim.
Göremiyorum şu anda.
Oo, my feet duruyor, güzel. Strength boost'um daha gelmedi. Okey, şimdi ne yapıyordum mesela? Mold. altı tane lazım. Okay, tam yetiyor. Aa. Şimdi. Okey, beyler bu arada görüşürüz bir sonraki